AHaber ilgili ne düşünüyorsun demiş. Zaten düşüncemi söyledim. Tweet atmıştım. Benim ne bir terör örgütüyle ne de bir siyasi partiyle ne de bir sicil sabıka kaydıyla hiçbir ilgim ve ilişiğim yok. Orada bizim isimlerimizi tek tek sayarak tarihe düşsünler bunların isimleri diyerekten bizim isimlerimizi saydıklarında ben buna istinaden bir tweet attım. Benim ismimi orada saydınız sevgili AHaber, fakat bu sizin iftiranızı tarihe not düşürmüş oldu. Çünkü benim alnım, bakın alnım böyle apak, anladın mı? Bembeyaz. O yüzden benim bu zamana kadar hiç dediklerinizden beri ve uzağım. Hiçbir suça karışmadım. Hiçbir suç işlemedim. Hiçbir sicil kaydım. Karakola girmişliğim bir defa bir trafik kazasından dolayı bir saat falan bir karakolda işlemler bitene kadar, hallolana kadar kalmışlığım vardır. Hiçbir suçum yok. Ondan dolayı da çok rahatım yani. Ancak iftiranız tarihe geçmiş oldu. A Haber'e söyleyeceğim bunlar.